Evet dostlar, İbrahim'le yemek yemeye geldik.
Oldu.
Bir daha tamam. Merhaba de abilerime. Dostlar şöyle. Ye bakalım İbrahim.
Ben de alıp gelirim.
Ne alacaksın? Hadi al gel. Dostlar burada kampanya varmış. 2 dürüm 100 lira ayranla beraber. 160 lira ödedik. Ayran 30 TL'ymiş. Hadi bakalım İbrahim Efe. İyi mi? Gel bakalım. Afiyet olsun abi. Dostlar biz karnımızı doyuralım bakalım. Sabah İbrahim bizi uyandırmadan gitmiş okula, haber vermeden. Paşam az gitmiş. Öğlen de vardım okula almaya. Göremedim. Bu da eve gitmiş geri. Annem aradı beni. Evden aldım buraya getirdim hemen. Lan dostlar bize afiyet olsun. Biraz sonra videomuzun devamında görüşürüz. Ben yine şöyle ben de yiyeceğim. Evet dostlar, İbrahim'e karnını doyurdum. Ben de yedim. Anneme de yaptırdım. O da yesin yazık. İbrahim şimdi okula getirdim dostlar. <clears throat> Bunu babam yeni almış elektrikli. Bu da satlık. Şöyle göstereyim. Almak isteyen varsa ulaşabilir. Sıfır elektrikli motor. Falcon'u.
Ben gidiyorum abi şimdi.
Sen git abi, hadi görüşürüz, iyi dersler. Ne yapıyorsun anne, kolay gelsin.
Sağ ol annem. Acıktım. Sizde kımıltı yok. Ben de şöyle çorba buladım kendim arkadaşlar. Yoğurt çorbası. Pek güzel olmuş.
Şunun tadını bilenler oraya bir kalp atsın anne.
Şöyle görüyorsunuz. Böyle koyuluğunu seviyorum zaten ben. Çıtlığımla yiyeceğim.
Afiyet olsun anam.
Gel beraber olsun.
Yok tokum valla. Çıktı kim getirdi?
Benim çıtlığı kim getirir?
Annem mi getirdiydi?
Hı. Anamla babam sağ olsun. Bana etten tatlı vallahi.
Saat şöyle gördüğünüz gibi dostlar <clears throat> 7:45 geçiyor.
Bunlar acıkmadık dedi arkadaşlar. Acıksalar da tavuk pişireceğim.
7 değil lan.
Hı?
6 daha saat. 7'nin üstünde duruyor.
7'ye geliyor, 15 dakika var.
He. Çay içeceğiz. Evet, Asaf'ın sesleri duyuluyor. Beni çağırıyor.
Biraz sonra görüşürüz o zaman dostlar çay içerken.
Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben var mıydım bu videoda bilmiyorum da artık. Var mıyım lan?
<laughs> Bilmiyorum.
Yoğurmuşsun. <laughs> Selam verdiğim iyi olmuş. İyi akşamlar. Biz yemeğe yedik. Bugün yemek ben iş yerinde geç yediğim için. Bunlar da tavuk dürümü yemiş ama elmasla biz çorba içtik. Çıtlık dürümlü.
Çıtlık he.
Şimdi de çay içiyor yemeğin üstüne. Sizlerde ne var ne yok? Kimden nereden bizi izliyor bir yazsın bakalım. Bakalım hangi şehirden çok izleyicimiz var. Değil mi İbrahim?
Bebeğimizi yatırdık arkadaşlar. Sabah belli durmadı, uyumadı. Hinci uyudu, dur bakalım kaç dakika uyuyacak.
Şu.
O uyurken biz de keyif yapalım dedik.
Sen niye uyuşuyorsun ya? İbrahim de dışarıda kalmış gibi kulaklarını soğuk. <laughs>
İbrahim de Serkan saklanmış İbrahim'in yatağına. Anne babam nerede diyor bilmiyorum diyorum.
Ve gelir mi diyor.
Bir de telefon çaldı herhalde o sırada.
Sonra yatacaktım yatağıma baktım babam çıktı.
<laughs>
<laughs>
Bir titredim, ondan sonra bir şey korkma.
Ben görüyor musun? Bir yanda kopturuyor, bir bu yanda bir balkona çıkıyor.
Bu seni niye aramaya çıktı da?
Bilmem.
Hiç ciddi iş değildi.
O şeysi var, sancısı, sancısı.
Motor diyor, öğrettiriyor.
Elektrikli şeye bisiklete binecek. Onun sancısı var.
Sana bugün internetten şey alıyordum bot. Abin de kendi baksın beğensin dedi.
Ben istemem.
Oğlum ne kış geliyor.
Hani yakış?
Terlik getir alayım mı sana, getireyim mi?
Ne telliği be?
Terlik.
Terlik mi giysin?
Ne yiyeceksin ya?
Benim ayakkabım o daha iyi.
Yayan gelsin.
Ben giyerim.
Ben de arası terlik aldım sana.
Buna şey alalım, çorap ayakkabı.
İpmiş baban kadar olmuşsun maşallah oğlum.
Duracağım seni çocuğum iyice bir neresi benim kadar oldu.
Daha ya?
Pantolon kadar.
Işık kalmış kafana o yetişmesine.
O öyle oturunca öyle görünüyor. Bak hele ben eğrileri bir düzeltirsem böyle adarım ben bak.
Niye ben ezelsem ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Asaf kime benziyor diye soranlar olmuş arkadaşlar. İbrahim'e, Serkan'a.
Herkese. Şu anda üçümüze benziyor.
Ben Ayhan'ı bebekliğine benzetiyorum ama bilmiyorum. İbrahim Efe'nin bebekliğine daha çok benziyor herhalde. Burun yapısı falan.
Benim abi eski...
Ama ben hep Serkan'a benzetiyorum her halini. Gözünün rengini, kaş şeklini.
O 40 şeye döner.
Çenesinin çukurluğunu. Gerçi benim de çenem çukur da.
Çocuk. Çocuk.
Beyazlığı bana çekmiş ama Serkan.
Ben karayım.
Asaf'ımız beyaz arkadaşlar. Ah oğlan.
Anne eski evimiz bizim evimiz var ya, öbür evimizde.
Bunlar da ak. Çok senin gibi ak.
O iyice ak da bu pek ak değil.
Baba öbür evimizin çisi var ya.
Bu bana dönüyor biraz.
O fotoğrafı şeyde.
He.
Ellerine var ya.
Şeydeki.
Yaba gibi aşağı.
Neredeydi be?
<laughs>
Bizim odanın karşısındaki bir tane yer var ya, çekmece gibi. Orada fotoğrafım var ya benim büyük. Ona aynı ona benziyor aslında.
Arkadaşlar biz Konya'ya gittiydik. İbrahim Efe'yi kontrole götürdük.
Huyu sana benzemez inşallah yaramazlığını.
Onda Hasan'la beraber gittik. O da herhalde Yüksel'i mi götürdüydü?
Ha.
Hasan bu da pek yaramaz ya, gittiği yerde durmaz. Nail işlem diyor, elinden tutuyorum diyor. Nasıl ittiriyorsa pırttırıyor, kaçıyor diyor.
Bir şekilde kayıyor.
Bir de onu götürdüydük he. Ondan sonra da o gün de Hasan bir tarafta Yüksel'in elini tuttu, bir taraftan da İpuş'unu da tuttu. Dayısı kaçmasın dediydim.
Seninki nasıl büyümüş oğlum diyor.
Bunun elini tutunca dedi ki maşallah oğlum İpuş elinde elimi doldurdu diye. Yüksel'inki küçücüğümüş.
2 metre adamdan oğlu ne olur? Şey olacak değil de 1,5 metre büyük olacak değil mi aslında?
1.50 boyunda da olmayacağım ki.
Allah'ım sağlık şifalar versin herkesin çoluğuna, çocuğuna, herkesine.
Ne alaka, babanın boyu küçük, seni annenle çekmişsin.
Babam boyu küçük.
Babam boynu biraz küçük. Annemle yan yana durdum, annemden uzun.
Ona bakma sen, kadınla erkek. Baban küçük, senin kadarın boyu.
Benim kadar değil canım.
Niye eskiden öyle değil mi?
Kız halaya, oğlan dayıya demişler.
Dayılarına çekmişsin sen.
Yani. İpuç dayısına çekmemiş Ayhan'la. <laughs> Hasan gibi olaydı benim pantolonum kadar olurlardı vallahi. <laughs>
Olsun. Olsunlar da Hasan gibi olsunlar vallahi.
Yani.
Hasan da huyu çok iyi ama.
Aynen.
Ne istiyor çocuk bizden ya? Sabahtan beri koşuyor. Vallahi koşuyor ya.
Arkadaşlar biz burada taşınalı 3 ay oldu herhalde.
Koşuyor.
Oldu mu Serkan?
Bu çocuk hiç yorulmadı vallahi.
Hı?
İkimizin bir üstümüzde oturmuyor yani.
3 ay oldu mu Serkan? Geçti mi?
Oldu oldu oldu.
Olmuştur.
Okul açılalı 4 ay oldu.
Oldu ya annem. Biz de
4-5 ay oldu.
4 ay mı oldu?
okuldan bir ay önce taşındık.
He.
15 tatil.
Şu çocuk yorulmadı kimin çocuğuysa. İnşallah Muhammed Asaf çekmez bu çocuğa. Ömrümü yedi vallahi, geldik geleli.
Allah'ta.
Her okuldan geldiğinden sonra geceye başlıyor.
Gece de durmuyor, gündüz de kupur kupur kupur. Herhalde şu koridor uzun ya. Buradan oraya kopuyor, oradan buraya kopuyor.
Ne anlıyor ki?
Bak hele. Bak.
Şunu ben anne çay.
İbrahim sen çay içecek misin? İyi. Şurada ekmekleri götürmediniz mi köpeklere?
Götürdüm.
İyi.
Evet dostlar, biz yine de dayanamadık. <laughs> Geri açtık. Dur İbrahim, sen ne örüyorsun ya?
Yok.
İbrahim de benim ağzımı yüzümü yaktırdı ya.
Yalan.
Elektrikli bisiklet süreceğim diye valla iş diyor. Kim hızlı içiyordu aileden diyor, dik diyor.
Orayı kapanırsa oraya ekler ayağım. Bunu araşıysın da.
Yo, bana sözüm yok ki hiç.
Babam aradı da konuşamadık arkadaşlar. Niye şeydi, ulaşamadık bilmiyorum birbirimize.
5 dakika sürmüyor. Dur gel bırakıyorum.
Evet, telefonu açtılar, o yüzden kapanış bile yaptıydık ama arayan olmadı geri. İbrahim de benim ağzımı yaktırdı. Acele ediyor. Arkadaş sanki şeye gidecek. Nereye gideceksin İbrahim? Acelen ne?
Bitirmezsek bulduk belayı vallahi.
Ağzıma da bir şey alayım da hepsinde bir şey var.
Ona da suyu al, örümcek al.
Küsmeye başladıydı ama.
Örümceğim.
Motoru aşağı garajda bulamamış.
Örümcek mi?
İçeri geldi, yatağa yatmış. Nasıl somurtuyor?
Öyle mi lan? Nereye koymuşlar lan?
Git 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 diyor bana.
Çora koymuş bu abim.
Dışarı.
He, dışarı sol kapı var ya o köşe.
Hı.
O oraya koymuş, bir hiç bakmadım. Direkt motorun oraya da koştum.
Halbuki merdivenden çıkarken hep sol tarafında o köşeye sakladıydım, direksiyonunu kilitledim.
İbrahim eskiden şunlar sarı olurdu. Bunun da rengini değiştirmişler. Daha da aynı da.
Mısır şişesi koymuşlar bunu. Ben sevmiyorum bunu ya. Önceden daha öteki daha iyi.
Şu normal balık kraker, ondan ye.
Abi bu iş çocukluğumun aşkı. Daha ben bunu ikiye ayırdım ağzımda öyle.
Niye?
Şöyle.
Ben de ayırıyordum. İki ayırdığında çok güzel oluyor içi.
Allah Allah.
Çok güzel oluyor diyor biri de.
Bak. Böyle hepsini çıkarmaya uğraşırdık. Benim boynuzlar çıkmadı.
<laughs> Boynuz değil o, kuyruk.
<laughs> İşte bilmiyorum boynuz mu kuyruk mu?
Balığın boynuzu olmaz, kuyruğu olur.
Bak bu şeysiz, bu da iyiydi.
Hı.
Bunu çok seviyorum ben.
Bana çay getir.
Ne gördün lan, ağzında teneke mi var?
Hı. Bunda kuyruğunu çıkardım ama ıcığı yindi.
Hı.
Gitti.
Tam oldu.
Bu senin dişlerin ona göre. Benimki büyümüş artık.
Sen niye konuşmuyorsun ya? Canımı yuttun.
Hı.
Aynen konuşacak kapattıktan sonra.
Hı?
<laughs> Aynen videoyu kapattık mı konuş.
Arkadaşlar vallahi biz bir şey yaptığımız yok. Evde geçiyor vaktimiz. Bu ara Asaf'ı yoklamaya gelen gidenler oluyor. Salonda öyle 1-2 saat oturup gidiyorlar sağ olsunlar.
Senin çayın ne zaman doldu?
Benim de ailemiz ilde.
He canım, il değil. Kendi hastane şeylerimiz vardı işte.
Öyle yapmış.
Bu şey ne zaman doldu senin?
Ondan sonra gayrı buranın Aksaray Hastanesi'nde randevu alacak.
Bu annemin
Oraya gidip gelecek.
çatladı ipmuş. Bunu sen niye geri doldurdun diyor.
Niye geldi? Nasıl geldi geri? Onu görmedim.
Allah Allah.
Tekeri patlamış yerim onun. Gidemezsiniz.
Gah. Yalan.
Bu bindi hemen patlattı biliyor musun? Hemen. Bak hemen daha bindi.
Bir günde.
Hemen. Aynı öteki sattığımıza döndürmeye başladı bu.
İyi kaydırıyor diyor.
Sabah uçtum gitti.
He.
Duymuyor mu?
Ya frene birden kokluyor freni. O sonra dık diyor.
Oğlum o elektrikli bak onun arka tekerinde bütün mekanizma.
Duruyor.
Sen de öyle gidiyorsun. Bozuyorsun onu bak.
<laughs> Baba onda bir şey olmaz.
Gaz vermeye başlar mı?
İtme oğlum sen binme lan. Senin motorun yok mu? Git koya bin motoruna.
Abi yapma diyorum bak. Motor senin değil, yapma.
Arkadaşlar gerçekten Ayhan ne kadar efendi gözüküyor kameraların önünde ama kamera arkasında bizi gerçekten öldürüyor. Vallahi öldürüyor.
<laughs> Yalan arkadaş.
Çok aksi bir çocuk.
<laughs>
Motorlara ayrı bir garezi var. Malımıza zarar vermeyi çok seviyor.
Gerçekten.
Bilmiyorum niye böyle diyorsun. Beyninde özürlülük mü var senin?
Yalan arkadaşlar hepsi.
Hani tabiri caizse şey derler. Kıçı yanmıyor alırken. Beni alıp getiriyor ama o kolay oluyor.
Oğlum herkesten şikayet geliyor. Herkes mi yalan söylüyor?
Kendisi bir alsa
Köye gidiyor, orada araba kaydırıyor, şey çektiriyorsun diyorlar.
Derim.
drift.
Drift, babanın arkadaşları hemen arıyor.
Tamam onları ben inkar ediyor mu?
Bak burada daha dün de gün geldi bu elektrikli motor, hemen kaydırmaya başlamışsın.
Kaç lira?
Yağmur yok, kar yok.
Kendi motorun önünü kaldırıyor.
Hı?
Aman Ayhan git ya git.
Bu. Kendi motorunu.
Ömrümü yersiniz de adam olursunuz sonra.
Nerede gördün? <laughs> Nerede gördün?
Hani sen bilin Ayhan.
Vallahi ön kaldıranlar da görüyor bak. Canları gidiyor, anaları ağda ağlıyor.
Geçen okuldan geliyordum.
Vallahi sen bil.
Çocuğun teki CG'ne tutmuş. Arkaya geldi kaldırıverdi önümüze.
Aksaray'da bisikletli adama çarpmışlar, konmuş gitmiş, adam ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
Koyup kaçmışlar daha bir de.
Ağzını işte.
Malı kazanacaksın, kendini zorla kazanacaksın, kıymatını bileceksin.
He.
Mal kendi geldi mi kapıya kıymeti olmaz.
Aynen.
Şu ne devam baba?
Biz niye her şeyin kıymetini biliyor?
Bana ne diyorum?
İster misin babamı?
Ben bir ayakkabıya 6 gün çalıştım taş ocağında. Sırtımızda taş çıkardık bak. Hani sırtında taş mı çekiyor? Çektik. Şahidi de var. 6 tane arkadaş aynı sınıfa gidiyorduk. Derdimiz neydi? Cumartesi pazar. Okul yok. Ayağımıza bir ayakkabı alır mıyız? O, koca liseye gidiyor. Para lazım oluyor.
Bunların ayakkabılarının biri eskimeden biri geliyor.
200-300 TL harçlığımız olur mu?
Ona vereceğim. Ben istemiyorum yani.
Oydu yani maksadımız.
Sen akıllısın kuzum benim.
Eline sağlık.
Bu hep.
O sağ ayakkabının arka şişesi koptu. Bu duruyor. Onun ağzı açılana kadar vuracağım.
İbrahim Efe de ayrı bir merhamet vicdan var bilmiyorum.
Benim arkadaşım var.
Ben hastanedeyken hönkür hönkür ağladı vallahi.
Ayakkabısı şöyle açık abi. Abi. Arkadaşım ayakkabısı şöyle açılıyor. O ayakkabı daha değiştirmiyor. Babam bak bırakıyor bunu. Ben de içiyorum bunu.
Bizim evin halleri. Bazen içimizi döküyor, bazen dışımızı.
Babam buraya bırakıyor. Ben de içiyorum. Bırak bak.
Süremedin hiç süremedin. Konuşup duruyorum.
İçeceksen kartım içeceksin. Çay içiyor mu?
Kat tane de babam içsin.
Çay içiyor mu? Sana diyorum.
Bu koşma değil hanım. Bu koşuyor zıplıyor mu falan. Ne diyor?
İp atla ip.
Sen öyle diyorsun. Aşağıda adam olsa şikayete gelir.
Hiç de öyle etmiyor İbrahim Efe. Hiç itmedi.
Ne ya? Misafir geldi mi ne örüyor?
Ya git şuradan ne diyorsun ya?
Hiç de.
Ben de görmedim daha yani.
Vallahi İbrahim burada taşınalı kaç ay oldu hiç daha görmedim şımardığını.
Tabii şıpış zıplamaz ki. İpuç gider telefonunu alır ya da televizyonu açar bakar.
Yatarım şuraya ya.
İpuş'un ben zıpladığını hiç görmedim ki.
Ben de hiç görmedim. Çocuğum benim
Hadi gidelim İpuç.
Nasıl her bir şey
efendi.
Çorabını ne giy. Ben istemem öyle.
taklidi yapıyor bu.
Montunu giy.
Lan baba o iş bende.
Ha?
Kalın montunu giy. Gidip de kapşon giyme yine.
Ha? Yani kalın olsun. Görüşürüz dostlar, biz gidiyoruz. Ayhan'dan baş başa bırakalım. Ayhan çok konuşuyor zaten.
Videomuzun sonuna geldik dostlar.
Ha.
Görüşmek dileğiyle.
Ah kuzuma.
Bye bye de yorulduk. Allah'a emanet olun. <laughs>
Hoşça kalın, dostça kalın.
Babası diyor.
Bilmiyordur ki buraya da ses geldiğini. Arada ev var zannediyor. Tabura geliyor ama bu.
Bir konuştuk da misafirlerine gitsek de yavrum hiç mi yorulup usanmıyorsun? Bir dur sen.
Kopuyor bak. Duydunuz değil mi arkadaşlar?
Ne istiyorsun?
Babam arıyor.
Bugünkü videomuz da böyle olsun. Bir dahakine görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yüksel amcanız arıyor.
Dediğim gibi unutmayın kimden nereden izliyor bizi bir bakalım hangi şehirden çok izleniyormuştuk. Yorumlarda yazın, bekliyoruz. Görüşürüz dostlar.
Bay bay canlarım.
Hoşça kalın. Sağlığınıza dikkat edin.